Merhaba lezzet tutkunları, ben Tarık.
Ben Ramazan. Bugün neredeyiz, ne yiyeceğiz Tarık abi?
Bugün Bursa'da Soğanlı semtindeyiz. Öneri üzerine beyran tatmaya geldik. Ee, ustalarımız birazdan bize yardımcı olacaklar. Ben çok meraklıyım. Ee, çünkü daha önce tatmıştım. Ee, beyran lezzetini biliyorum. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz Ramazan.
Ben de Bursa'da ilk defa yemiş olacağım. Bunun için benim için çok önemli. Ee, ustalarımızla birlikte devam edeceğiz videoya.
Birazdan görüşelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, Bursa'da Türk sofrasındayız. Ee, İşletme müdürümüz Hamit Bey ile tanışacağız şimdi. Merhaba Hamit Bey.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Hamit Bey, e, öneri üzerine geldik. E, görüyoruz çeşit çok e, sizde.
Evet.
E, ocakbaşı, pide çeşitleri var. Ama biz e, odaklanmak istedik. E, bugün e, beyran tatmak istiyoruz. Bursa'da buna da ihtiyaç var diye düşündük. Çünkü ben Adanalıyım aslen.
Evet.
E, arkadaşım Ramazan Diyarbakırlı.
Sizde de çok çeşit var çorbalardan. Ee,
Evet var. E, Antep'te de tatmıştık bunu. Antep'in yöresel e, çorbası zaten.
aynen öyle.
Çorba diye mi geçiyor bu Hamit Bey?
Aynen öyle. Aş olarak geçiyor. Çorba olarak e, pek e, tasvip etmiyorlar. E, çünkü doyuruculuk oranı çok yüksek. E, öğün olarak tek bir öğün denebilir. Çorba demesek daha iyi olur yani.
Yani e, ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
E, çorbadan ziyade çünkü e, içindeki etle, e, pirinçle, evet karbonhidratla beraber arkadaşlar e, bence bir e, ana yemeğe yakın yani.
Karbonhidratla.
Evet, yüzde seksen ana yemek gibi e, doyurucu bir özelliği var.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Aynen öyle.
E, Hamit Beygil'in bir de arkadaşlar tırnaklı pide diyorlar. E, e, Antep işi, evet.
Antep işi. Antep işi deriz.
Onunla beraber tadacağız. Ben çok severim.
Evet.
E, isterseniz, ha, buyurun.
Normal ekmekle yenmez zaten. Antep işi tırnaklı pideyle yenmesi lazım.
Evet.
Ee, çok sıcak yenmesi lazım. Acılı yenmesi lazım. Sarımsaklı yenmesi lazım. Yani.
Biz olabildiğine e, acılı, olabildiğine sarımsaklı bir beyran çorbası tadacağız.
Tamam, hemen yapalım.
E, bizim için e, sunum yapar mısınız? Yani ne aşamadan geçiyor, nasıl oluyor bunları görmek istiyorum.
Tabii ki hemen. İçindekileri, yapım aşamasını, e, yapım aşamasındaki detayları, incelikleri elimizden geldiğince anlatalım.
Çok teşekkür ediyoruz şimdiden.
Ne demek, ne demek.
Bizi ağırladığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz size arkadaşlar.
Ne demek, ne demek. Biz teşekkür ederiz.
Yapıma geçeceğiz şimdi. Hamit Bey, şimdi e, biz beyran tatmaya geldik ama e, birçok çeşit ocak çeşidiniz var özellikle.
Evet.
E, bunlar hakkında da sizden bilgi alalım. Müşterileriniz beyran dışında e, ocakta bir şeyler yemek isterlerse kömür ateşinde ne yiyebilirler?
Abi şimdi size şöyle kısaca şöyle bahsedeyim. Ee, bizim ızgara ve e, fırın şeyinde, konseptinde çok geniş bir ürün yelpazemiz var. Burada e, kuzu ciğerimiz, kuzu şişimiz, kuzu şiş sadece kuzu sırttan yapılır. E, Aralarına ufak ufak e, kuyruk yağları ilave ediyoruz. Kuzu ciğerini de aynı şekilde. Köfte kendimiz yapıyoruz köfteyi. Tavuk şiş ve tavuk kanadın sosu çok özel. Kendimiz sosluyoruz. Ee, patlıcan kebabı, Adana kebabı. Kebaplarımız zırh kebaplı, zırh kebabıdır. Adana, Urfa kendi zırhımıza çekiyoruz. Yağ oranı e, Adana, Urfa yöresine ait. E, kendi yöntemlerimizle, metotlarımızla yapmaya çalışıyoruz. Fırında e, Türkiye'de yapılabilecek bütün pide çeşitleri var. Yöresel pideler, Samsun, Bafra, Trabzon pidesi, efendime söyleyeyim Konya pidesi, etli ekmek, bıçak arası, Antep lahmacunu, Urfa lahmacunu. Onun dışında yöresel kuşbaşılı cantık pidedir, Bursa cantıdır. Bunların hepsini aynı gün içerisinde hepsi hazır bir şekilde misafirlerimize sunuyoruz.
Evet Hamit Bey, odun e, ateşinde fırınınız var.
Evet, aynen öyle.
Sizin kendinize ait.
Odun ateşinde.
Evet.
Kendi ekmeklerimizi orada yapıyoruz. Lavaşımızı orada yapıyoruz. Ee, dileyen misafirlerimiz oluyor, müşterilerimiz oluyor. Kendi evde hazırladıkları kebapları buraya getiriyorlar, burada pişiriyorlar. Ee, özel güveçlerimiz var. Güveçlerde yemekler pişiriyoruz. Yani toplu yemekler olsun. Müşteri kendi, misafir kendi getirdiğinde pişiriyoruz. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Beyran'a geçelim mi Hamit Bey?
Tabii ki, buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Evet Hamit Bey, tezgahın başına geçtiniz. Ee, şimdi bize anlatabilir misiniz acaba beyranı?
Şimdi işin, işin incelikleri kuzu eti olması. Bu kuzu etini e, gece biz güveçlerle fırına atıyoruz. İncik kısmından olması lazım, gerdan kısmından olması lazım. E, bunlar sabaha kadar kaynıyor. Bunun suyunu, üzerindeki yağını alıp suyunu beyran suyu olarak kullanıyoruz.
Evet.
Etini güzelce temizliyoruz. Kemikleri de e, sokak hayvanlarına veriyoruz. E, et lime lime olması lazım. Parça et gibi değil. Lif lif olması lazım.
Ayrılacak birbirine.
Ayrılacak bu şekilde.
Evet.
Bundan,
Böyle tabağa yerleştiriyoruz.
bundan bir porsiyon. Buradan haşlanmış pirincimizi
Evet Hamit Bey.
Antep'te araştırdığımıza göre yüz yirmi yüz otuz yılı buldu e, beyranın piyasaya çıkması. İnsanlar sabahları çok erken e, şekilde erken kalkarak e, beyranı içiyorlar.
Evet.
Günlerine zinde başlıyorlar. Acı yiyerek, sarımsak yiyerek doyuruculuğu arttırıyorlar ve e, hastalığa karşı birebir olan e, vücut bağışıklığını kazanmaya çalışıyorlar. E, Be- beyran çok sağlıklı, aynen öyle.
Çok sağlıklı. Bence de.
Beyranı içen gün içerisinde acıkma sorunu yaşamaz. E, üşüme sorunu yaşamaz. Çok sıcaklarda yazın çok önermiyoruz. Az içilebilir, az yağlı içilebilir. İşte içindeki malzemesi az içilebilir ama beyran ayda bir kere kesin içilmesi gereken önemli bir çorba, önemli bir yemek, önemli bir aş.
Evet.
Bizim malzememiz hazır.
Böyle geçiyoruz. Evet.
Tezgahımızı alıyoruz şu şekilde.
Hürmüz, e, Antep yaprak biberi.
Evet.
Çok özel bir biber, Antep'ten getiriyoruz.
Ekliyoruz. Acı mı Hamit Bey?
Acı abi, acı abi. Güzel acı, zevkli bir acı.
Evet. Oh, oh, oh. Ramazan bir fokurdama oldu orada.
Evet, çok güzel bir fokurdama.
Beraber buluşuyorlar şimdi galiba tabağın içerisinde.
Evet, şimdi bir karışım olacak.
Hamit Bey, ne zamandır e, bu işin içindesiniz? Sohbet edelim bu arada.
Edelim abi, on iki yıldan beri bu işi yapıyoruz. Ee, hep Güneydoğu mutfağı ile ilgilendik.
Evet.
Ee, Antep'te nerede tanıştık? iki bin on iki yılında Gaziantep UNESCO Dünya Mutfağı'na girdiğinde bizim ilgimizi çekti. Biz de bu camianın içerisindeyiz. Ee, öylelikle Gaziantep'e gitme fırsatımız oldu. Gaziantep'e gidince tamamen olaya fokuslandık. Antep'te bu işin çok daha üst seviyede yapıldığını, çok daha kaliteli, çok daha insan bazlı yapıldığını öğrendik. Ondan sonra Antep aşkımız buradan geliyor. Ee, iş üzerine düştük daha fazla. Daha fazla gittik geldik.
Talep nasıl Beyran'a? Bursa'da, Bursa'da nasıl?
Beyrana talep.
Hamit Bey.
Bursa'da talep ilk etapta, bu arada beyranımız hazır.
Evet.
Bursa'da e, beyrana talep çok yoğun.
Evet, tabii sıcak olduğu için böyle bir aparatla tutmak gerekiyor onu.
Evet, aynen öyle.
Şimdi burada müşteriler tercihe göre baharatlarını ekliyorlar Hamit Bey.
Aynen öyle abi. Şimdi e, zaten bunda acı olayı kendi isteğine göre arttırılabiliyor. Müşteri kendisi belirtiyor. Sarımsak kesinlikle sarımsaksız tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Muhakkak sarımsak olması lazım. E, dilerseniz bir tadım yapalım.
Bir tadalım. Evet.
Tattıktan sonra yorumlarınızla konuşalım.
Ne dersin Ramazan?
Olur, sabırsızlıkla bekliyorum.
Biz geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, şu an sofradayız. Masamıza beyranlar geldi. Ramazan'la birlikte tadacağız. Ramazan, ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası ben bayağı bir sabırsızlandım çünkü yemek hazırlanırken izleyince bayağı bir acıkıyorum. Ee, bir an önce yemek istiyorum işin doğrusu. Yemek yiyeceğiz, biraz tadacağız. Yemekten sonra işletme sahibiyle e, yorum yapacağız. Buraya nasıl gelebilirsiniz? Ücretleri nelerdir? Tabii biz de objektif olarak yorum yapacağız yemekler hakkında. Şimdi biz başlayalım isterseniz.
Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Pandemi nedeniyle kaşık ve çatallarımız böyle tek kullanımlık arkadaşlar. Ee, jelatinde geliyor. Şöyle koyuyorum. Ramazan, ben limon sıkacağım.
Tamam,
Şöyle yapalım.
Şunu belirteyim, masada gördüğünüz şeyler bir biraz önce de çekmiştim zaten. Ücretsiz ikram olarak geliyor.
Evet, vişneyi siliyoruz. Evet Ramazan, şurada tırnak ekmeğimiz var arkadaşlar. Bakalım. Gayet porsiyonu fazla. Pirinç var içerisinde. Et de lime lime Ramazan. Bir deneyelim bakalım.
Deneyelim, evet. Sabırsızlanıyorum açıkçası.
Böyle. Böyle bakalım. Hmm. Sıcak Ramazan.
Üfleyerek yiyeyim o zaman.
<laughs> Ben salatanın da tadına bakalım.
Abi acılığı çok orijinal değil mi ya?
Evet. Güzel. Bir daha bakalım Ramazan. Kemal Sunal'ın bir filminde vardı, hatırlıyor musun? Ben bir şey anlamadım, bir daha yemek istiyorum. Hani biz de onun gibi olduk galiba. Et muazzam, muazzam pişmiş. Arkadaşlar. Yani bence bir çorbadan ötesi beyran. Bunu daha önce de konuşmuştuk biz Ramazan'la beyran çorbasını tatmaya gelmeden. Bence çok iyi Ramazan. Sen ne düşünüyorsun? Şöyle batırsan çorbaya ha.
Yani ben de beyranı çorba olarak zaten kesinlikle görmüyorum. Beyran başlı başına ayrı bir e, yemek. Çorbadan çok çok öte. Yani zaten birazdan yorumlarında tam
Sen konuş Ramazan, konuş. Ben tadıyorum. Sen konuş abiciğim. <laughs> Şöyle biraz da soğan alacağım arkadaşlar. Nasıl kameradayız, kokmayız galiba. Evet arkadaşlar, beyranlarımızı yedik. Ee, işletme müdürümüz Hamit Bey ile birlikteyiz tekrar. Hamit Bey bize beyranları da hazırlamıştı aynı zamanda. Hamit Bey, teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ee, evet.
Ellerinize sağlık.
Ee, Hamit Bey, şimdi e, buraya gelmek isteyen arkadaşlar olacaktır. Önce ben bir fiyat bilgisinden e, sizden bilgi almak
Abi önce şimdi biz beyranı beğendik mi? Önce ona bakalım. Beyranı beğendin mi?
Beğendim.
Yani ben bayağı
Ben beğendim.
Sesiniz çıkmıyor. Ya kötü ya çok iyi.
beğendim. Yok.
Yok yok.
<laughs> Yok.
<laughs>
Yani acısıyla, e, içindeki o sarımsağıyla bence e, mükemmel bir tat diyebilirim.
Ben ben de çok çok beğendim hatta, yani beklentimin işin doğrusu çok çok üstünde oldu.
Afiyet olsun abi.
Yani zaten dikkat ettiysen sonuna kadar yedim abi. Tabağı tam bitirdim.
Afiyet olsun abi. Afiyet. Tabağı zor aldık abi. Ben fark edeyim.
<laughs>
<laughs> Ramazan öyle. Ramazan acıktı mı?
Evet. <laughs>
Bir de Ramazan beyranı tatmayı çok istiyordu.
Evet.
Ee, iyi ki geldik bence. İyi ki tattık.
İlkler, ilkler unutulmaz inşallah.
Ben iyi ki
E, siz de bizi unutmazsınız.
İnşallah tabii.
Sizin takipçilerinize e, burayı tarif edelim isterseniz.
Evet.
Burası e, Soğanlı, Osman Gazi Soğanlı Mahallesi diye geçiyor. Soğanlı'da e, Migros'un karşısındayız. Öyle tarif edeyim takipçilerimize.
Evet. Yeni yapıların bol bulunduğu bir yer.
Aynen öyle. E, Türk sofrası, Paça Beyran Kebap. Google adresimizden de bizi bulabilirler. Instagram adresimizden de bizi bulabilirler.
Evet. Beyranı e, müşterileriniz kaçla kaç arası yiyebiliyorlar abi?
Abi beyranı biz geceden hazırlıyoruz.
Evet.
Sabah eee, o güne göre nasibimiz neyse ona göre ayarlıyoruz. Gelen malzemeye göre her gün atıyorum mesela on kilosu on kilo gelmiyor. Tedariklerimiz en iyi ürün seçtikleri için bazen eksik de gelebiliyor.
Evet.
Beyran nasip işi. Ee, öğlene kadar da bittiği oluyor. Akşam dokuza kadar da nasibini de bekleyebiliyor. Öyle tarif edebiliriz yani.
Evet.
Ama öğlen üç ile dört arasında en son bitiyor diyebiliriz.
Anladım. Ee, fiyat bilgisi nedir acaba?
Abi fiyat bilgisi beyran için e, beyran on beş lira.
Beyran için.
Diğer kuzu ürünleri e, şey olarak çorba olarak işkembe on iki, kelle paça on iki, karışık çorbamız on beş lira. Onun dışında e, etli çorba sevmeyen misafirlerimiz için mercimek var, ezogelin çorbası var, yayla çorbası var. Bunlar da günlük olarak tüketilmekte, çıkmakta yani.
Yanındaki garnitürlerde herhangi bir ücret alıyor musun?
Yok hayır abi.
Evet.
Yani biz Güneydoğu mutfağını Türkiye'de e, ileriye taşımak istiyoruz. Bursa'da tanıtmak istiyoruz. E, ikramcılık boldur Güneydoğu mutfağında. Biz kendimiz buralı olmamıza rağmen e, ülkemizin diğer kısımlarını da buraya tanıtmamız lazım. E, çorba yanında gelen salatası ikramlarında e, söğüş geliyor, marul, maydanoz. Hepsi bunların içinde ücretsiz.
Evet. Bursa'da bir eksik bu. Bence siz bunu tamamlamışsınız.
Evet, aynen öyle.
Elinize sağlık diyorum.
Evet.
Ramazan, senin söyleyeceğin bir şey var mı abicim?
Ee, diğer yemeklerin ücreti mesela Adana kebap, patlıcan kebap onları da bilgilendirirsin.
Abi şöyle e, kebaplar aşağı yukarı günlük on dört on beş çeşit kebap çıkıyor. Kuzu ürünleri, kuzu ciğer, kuzu şiş bunlar e, otuz lira. Adana zırh, Adana Urfa bunlar yirmi beş lira. Patlıcanlı kebap, domatesli kebap, Ali Nazik işte e, bu tarz spesiyel ürünlerde otuz beş lira.
Anladım. Şey soracağım bir de paket servisidir, yemek sepeti falan üyeliğiniz falan var mı?
Evet, yemek sepeti üyeliğimiz var. E, fırından, ızgaradan, çorbadan diledikleri zaman sipariş verebilirler. Bölgelerimiz açık. E, aşağı yukarı yedi sekiz kilometre civarına kadar Millet Mahallesi bunda. Kükürtlü, Soğanlı, Samanlı, e, bu taraflarda var sipariş bölgelerimiz.
Evet. Evet Ramazan, ben e, arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. E, biz yorumlarımızda gerçekten objektif olacağımızı söylemiştik. Ben beyran çorbasını çok beğendim. Bence fiyatı da çok uygun. E, Bursa'da beyran yemek istiyorsanız Türk, Türk sofrasına mutlaka gelin Soğanlı'da arkadaşlar. E, ben teşekkür ediyorum Ramazan.
Ben de fiyat olarak yani işin doğrusu daha yüksek bir fiyat bekliyordum. Çünkü yanındaki salataları olsun ikramı.
Evet.
Sadece yani salata ekmek yeseniz yine doyarsınız ki beyran zaten bir günü attıran bir yemek. Yani beyran yiyen biri bir gün kesinlikle o e, beyranla geçirebilir. Ondan dolayı fiyat çok uygun geldi bana ki zaten lezzet olarak anlatmaya gerek yok. E, zaten Tarık abi <laughs> gördü nasıl yediğimi çok çok beğendim.
Evet.
Ee,
Yani diyeceklerim bu kadar.
arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biz sofraya oturmadan beyranın fiyatını sormadık. Yani Ramazan'ın şaşkınlığı çok normal. Ben de e, fiyat açısından gerçekten hani beklediğim fiyat biraz daha yüksekteydi. Biz Hamit Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İlgilendiler bizimle.
Fiyatlar değişik aynen.
E, görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüş.
İşletmenin de adresini e, açıklama kısmına bırakacağım. Adresi, Instagram adresi falan.
Mutlaka gelip beyranı tadın arkadaşlar.
Bence de yani muhakkak tatmalısınız.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz Hamit Bey. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.